Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam beşinci sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde üçüncü ünite konularından ondalık gösterimlerdeki rakamların basamak değerlerini öğreneceğiz. Dersimize başlayalım.
Bir ondalık gösterimde virgülün sağ tarafında sırası ile onda birler, yüzde birler ve binde birler basamağı bulunur. Ondalık gösterimdeki rakamlar bulundukları basamağa göre değer alırlar. Şimdi buradaki sayıya bakalım. otuz sekiz tam binde iki yüz altmış dokuz. Hemen yazalım. otuz sekiz tam binde iki yüz altmış dokuz. Şimdi tam kısım doğal sayı olduğu için arkadaşlar, yani otuz sekiz bir doğal sayıdır ve doğal sayıların basamaklarını öğrenmiştik. Basamak isimleri birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ise devam ediyor. Şimdi tam kısım bu şekilde. Ondalık kısım ise virgülden sonraki ilk basamak onda birler, ikinci basamak yüzde birler, üçüncü basamak binde birlerdir. Basamak değerlerini bulurken arkadaşlar birler basamağının basamak değeri birdi. Onlar basamağının basamak değeri ondu. Onda birler demek onda bir, yani bir bölü on. Yüzde birler demek yüzde bir olduğu için bir bölü yüz. Binde birler demek de binde bir olduğu için bir bölü bindir. bir bölü on sıfır virgül bir. bir bölü yüz sıfır virgül sıfır bir, yani bir bölü on sıfır tam onda bir, bir bölü yüz sıfır tam yüzde bir, bir bölü bin de sıfır tam binde birdi. Basamak değerlerini yazdık. Şimdi rakamların basamak değerlerini bulacağız. Birler basamağına bakalım şimdi. Birler basamağı basamak değeri birdi. Bu basamakta sekiz olduğuna göre sekiz çarpı birden sekiz gelir. Onlar basamağında üç var. O zaman üçün basamak değeri üç çarpı ondan otuzdur. Onda birler basamağında iki var. iki ile sıfır tam onda biri çarptığımızda sıfır tam onda iki. Yüzde birler basamağında altı var. altı ile sıfır virgül sıfır biri çarptığımızda, yani sıfır tam yüzde biri çarptığımızda sıfır tam yüzde altı olur. Binde birler basamağında dokuz varsa basamak değeriyle dokuzu çarpıyoruz. Buradan da sıfır tam binde dokuzdur. Bu şekilde rakamların bulundukları basamaklarına göre basamak değerini yazmış olduk arkadaşlar. Alıştırmalarla devam edelim. Aşağıda okunuşları verilen ondalık gösterimleri yazınız. Ondalık gösterimin tam ve ondalık kısmındaki sayıları belirtiniz. İlk önce sayı yazacağız. iki tam binde beş yüz üç. Ondalık gösterim virgüllü sayılardı. Sol taraf tam kısım, sağ taraf ondalık kısımdı. iki tam denildiğine göre iki virgül diyoruz. Binde. Binde demek ondalık kısım üç basamaktı. beş yüz üç. Direkt beş yüz üçü yazdık arkadaşlar. Ve bunun tam kısmında iki var. Ondalık kısmındaki sayı ise beş yüz üçtür. Virgülün sol tarafı tam kısmı, sağ tarafı ise ondalık kısmı gösteriyordu. Devam edelim.
beş tam yüzde yirmi yedi. beş tam beş virgül. Şimdi sıra geldi ondalık kısma. Yüzde denildiği için iki basamaklı olacak. yirmi yedi diyor. Hemen yirmi yedi yazdık. beş virgül yirmi yedi. O zaman tam kısmındaki sayı virgülün sol tarafındaki beştir. Ondalık kısmındaki sayı ise virgülün sağ tarafındaki yirmi yedidir. Bu şekilde yazmış olduk. otuz altı tam onda bir. Tam kısma otuz altı yazıyoruz. otuz altı tam virgülü koyduk. Sıra geldi ondalık kısma. Onda denildiği için virgülden sonra bir basamak olacak. Hemen buraya da biri yazdık. otuz altı virgül birdir. Virgülün sol tarafı tam kısımdı. otuz altı. Sağ tarafı ise ondalık kısımdı ve ondalık kısmındaki sayı da birdir arkadaşlar. Sıra geldi ikinci alıştırmaya. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerdeki rakamların basamak değerlerini okların ucuna yazınız. Şimdi ilk önce basamak adlarını söyleyelim. Virgülün sol tarafı birler basamağı. Sağ tarafındaki ilk basamak onda birler, ikinci basamak yüzde birler. Şimdi birler basamağının basamak değeri birdi. Onda birler basamağının basamak değeri onda bir, yani sıfır tam onda birdir. Yüzde birler basamağının basamak değeri ise sıfır tam yüzde birdir. Şimdi altı ile biri çarpıyoruz. Buradan altı gelecek. sıfır ile sıfır tam onda birin çarpımı sıfırdır. beş ile sıfır tam yüzde biri çarptığımızda da sıfır tam yüzde beştir. Bu şekilde basamak değerlerini yazmış olduk. sekiz birler basamağında, iki onlar basamağında, dokuz ise onda birler basamağındadır. O zaman şimdi onlar basamağından başlayalım. iki ile onu çarpıyoruz. yirmi. ikinin basamak değeri yirmidir. sekizin ise sekiz çarpı birden sekiz, çünkü birler basamağında. dokuz ise onda birler basamağında. Onda birler basamağının basamak değeri sıfır tam onda birdi. dokuzla çarpıyoruz. Buradan da sıfır tam onda dokuz bulunur. sıfır tam onda dokuz yazıyoruz. Yani sıfır virgül dokuz. Devam edelim. dört birler basamağında, iki onda birler basamağında, bir yüzde birler basamağında, beş ise binde birler basamağındadır. dört birler basamağında olduğuna göre basamak değeri dört çarpı birden dörttür. iki onda birler basamağı. O zaman iki ile sıfır tam onda biri çarpıyoruz. sıfır tam onda iki. bir yüzde birler basamağındadır. bir ile sıfır tam yüzde biri çarpıyoruz. sıfır tam yüzde bir. beş ise binde birler basamağında, beş ile sıfır tam binde biri çarpıyoruz. Buradan da sıfır tam binde beş bulunur arkadaşlar. Diğerinde ise üç onlar basamağında, beş birler basamağında, dokuz onda birler basamağında, dört ise yüzde birler basamağında. üç ile başlayalım. Onlar basamağında olduğuna göre üç ile onu çarptık otuz. beş birler basamağında beş ile biri çarptık beş. dokuz onda birler basamağında dokuz ile sıfır tam onda biri çarptık sıfır tam onda dokuz. dört de yüzde birler basamağındaydı. dört ile sıfır tam yüzde biri çarptık ve sıfır tam yüzde dört oldu. Bu şekilde Bu şekilde arkadaşlar ondalık gösterimlerdeki rakamların basamak değerlerini yazmış olduk. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ondalık gösterimleri okuma ve yazmayı öğrendik. Ondalık gösterimlerdeki rakamların basamak değerlerini de öğrendiğimize göre geriye kalan soruları kazanım değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam beşinci sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.